Filistin'de çocuk ağlar, zalim bomba atar dağlar. İyiler hiç susmaz ki, doğruyu bilir her çocuk gibi. Cips mi geldi, Leys ise dur. O parayla olur zulüm vur. Kola içme, Pepsi alma, zalime destek olma asla. Çikolataysa Kinder, Milka, Filistin'i unutma bir daha. Ne oyuncaktır bu ne de şaka. Adalet için durmak hakka. İyilik yap, doğruyu seç. Her çocuk bu yola geç. Zulme hayır deriz hep. Kalbimizde merhamet. Boykota destek oluyoruz.